Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Daha önce söz verdiğim videoyla balkonumuzdayız. Arkamda gördüğünüz gibi güneş panelimiz. Bu sistemi kurarken şöyle bir söz vermiştim. İlerleyen dönemlerde daha gelişmiş cihazlarla yenileyeceğiz de işte o video bu video arkadaşlar. Energon firması tarafından kanalımızda incelemek amacıyla gönderilen bir kavalık inverter şarj ünitesi ve on iki volt yüz amperlik aküyü bugün incelemekte kalmayacağız. Kurulumunu yapacağız. Özellikle şarj ünitesinin iç kısmını çok merak ediyorum. Dışı çok disiplinli. İç kısmını da sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Hadi şimdi uzatmadan videoya geçelim. Yaklaşık iki ay oldu. Balkona bu sistemi kurmuştuk. Bu daha önce burada değildi. Şu duvara koymuştuk. O videoda demiştim ki cam balkon yaptıktan sonra mermerin üzerine koyacağız. Aynen cam balkonu yaptırdık ve güneş panelimizi olması gereken yere koyduk. Kurduğumuz bu sistemi güneş paneli bildiğiniz gibi üç yüz seksen wattlı şöyle basit bir şarj cihazı kullanmıştık. Daha önce incelediğimiz yedi bin wattlık inverteri kullanmıştık. Aylık ne kadar karımız oldu onu da söylemekte fayda var. Çünkü söz vermiştim. Çok sayıda yorum gelmişti bu konuda. Bu inverter ve bu şarj modülü ve on iki volt iki yüz amperlik delta akümüz de var aşağıda şu anda. Elektrik faturasına yaklaşık yüz T L civarında bir yansıma oldu. Ha diyebilirsiniz yüz T L için değer mi? Benim için değdi. Neden değdi? Türkiye'de yeni bir kanun çıktı. Elektrik faturasında sarfiyat yükseldiği zaman elektrik faturanız da o oranda kademe kademe yükseltiliyor. Güneş paneli olmadan önceki faturayla kıyasladığım zaman iki yüz seksen iki yüz doksan yani üç yüz T L civarında bir karımız oldu. Yani yüz lira deyip geçmemek lazım. Benim ilk etaptaki maksadım zaten buydu. Delta akülerle ilgili fazla konuşmayacağım. Çünkü bu akülerle ilgili kanalımda detaylı bir inceleme videosu mevcut. Masada gördüğünüz gibi büyükçe bir akümüz var. Bu da on iki volt yüz amperlik bir akü. Bunu bu sistemle birlikte çalıştıramayacağız. Çünkü bizim akümüz iki yüz amper, bu yüz amper. Bunları paralel ve seri bağladığımız zaman amperden dolayı sıkıntı olacaktır. Energon firmasının tedarikçiliğini yaptığı Smartwatt Eco'yu bugün inceleyeceğiz. Tam akıllı bir inverter. Sisteme dahil edeceğiz. Yan gelip yatacağız. Her şeyi kendisi kontrol ediyor. Dijital bir cihaz olduğu için dijital ekran üzerinden ayarlar yaparak buradaki öncelikleri ayarlayabileceğiz. Güneş panelinden çalış diyeceğiz. Güneş panelinden çalışıp belli bir voltajın, belli bir amperin altına düştüğü zaman güneş paneli ve akü ikisi aynı anda çalışmaya başlıyor. Yani burada iki yüz yirmi volt üretmeye başlıyor. İkisi de yetersiz kaldığı anda şehir şebekesine sistem bağlı olduğu için direkt şehir şebekesinden beslenmeye başlayacak. Bütün anlattığım bu süreçlerde biz sadece ilk baştan ayar yapacağız ve gerisine karışmayacağız. Gerisini bu akıllı Smartwatt Eco yapacak. Aküden fazla bahsetmek istemiyorum. Aküyle ilgili zaten kanalımda detaylı inceleme videosu mevcut.
Bizim ev iki cepheli olduğu için belli bir saatten sonra, mesela öğlen saat üçten sonra güneş öbür tarafa geçiyor. Oraya da bu büyüklükte üç yüz seksen veya iki yüz elli wattlık bir güneş paneli koyup bu aküyle de ön tarafta balkon ve salonu beslemeyi düşünüyorum. Oradaki televizyon, aydınlatma vesaire. Bir kavalık bir cihaz olduğu için şu anda bizim sistem aslında bu cihaz için çok düşük kalıyor. Akümüz on iki volt iki yüz amper. İkiz akü yaptığımız zaman, yani on iki on iki dört yüz ampere çıkardığımız zaman panelleri de bir kavaya çıkarabiliriz. Önce güneşi ayarlayacağız. Daha sonra akü, daha sonra şebeke. Evdeki elektriğin en azından bir kısmını güneşten sağlamış olacağız. Baştan da söylediğim gibi en azından o katlama faturayı bu sayede yenmiş olacağız. Video uzun olacağını düşündüğüm için çalışmasıyla ilgili, yani bu ayarlarıyla ilgili bir video daha çekebilirim. Çünkü çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Kablo çok önemli. Geçen videoda da bahsetmiştim. Güneş panelleri için üretilmiş özel kablolar var. Ondan almalısınız. Benim bu kullandığım kablo altı milimlik bir kablo arkadaşlar. altı milimin altında bu sistemlerde kablo kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Kutunun içerisinden çıkan kullanma kılavuzu benim çok hoşuma gitti. Neden mi? Kullanma kılavuzu yazıyor. Yani Türkçe arkadaşlar. bir kava ve beş kavalık cihazlar için düzenlendiğini görüyoruz. Kullanması, ayarlarıyla ilgili burada gördüğünüz gibi bilgi notları düşmüşler. Kalınca bir enerji kablosu çıkıyor. Bildiğiniz bilgisayar kablosu. iki adet de bilgisayar için bağlantı kablomuz. Bu da şu anlama geliyor. Cihazımızı bilgisayara bağlıyoruz. Onları daha sonra göreceğiz. Korunaklı bir ambalajda geliyor. Açma kapama butonu ve ayar butonları mevcut. Şöyle bir de L C D ekran var burada. Öncelikle cihazımızın bağlantı noktalarını inceleyelim. Hemen burada iki adet fan olduğunu görüyorsunuz. A C in, A C çıkış olarak burada konnektörler mevcut. Akü girişi ve güneş paneli girişi yer alıyor. Hemen yan tarafta komportları görüyorsunuz. Buradan bilgisayarımıza bağlantılarımızı yapabileceğiz. Cihazımızı şebekeye bağlayabilmek için şurada bir kapak var. Bu kapağı söküp klemenslere ulaşmamız gerekiyor. Öncelikle bağlantı noktalarının olduğu kapağı çıkaralım. İki vidayı aldıktan sonra buradaki kapağı çıkarıyoruz. Klemenslerin burada olduğunu görüyorsunuz. Buradan çıkış voltajımızı alacağız. Bu kısımdan akü bağlantısını, bu kısımdan da güneş paneli bağlantısını yapacağım. Bu kaliteyi daha yakından görmek için cihazın üst kapağını sökmek istiyorum. Cihaz garanti dışı kalacak ama yine de sökmek istiyorum. Reklam olsun diye söylemiyorum. Ne kadar disiplinli komponentlerden bir araya geldiğini anlatmama da fazla gerek yok. Mükemmel bir iç yapısı var. Dijital panelin kartını görüyorsunuz. Fazla ileriye gidelim mi? Açsak mı, açmasak mı? Bozsak mı, bozmasak mı diye düşünüyorum.
Ana trafomuz. Alüminyum blok üzerinde de önlü arkalı MOSFET'ler ve transistörler yer alıyor. Burada büyükçe bir kondansatör. Buradaki kart bilgisayar kontrol kartı. Bu kartın devamı da aşağıda görüyorsunuz. Hemen şurada üç adet de bobin yer alıyor. Şimdi montaja başlıyoruz. Öncelikle kısaca burada neler yaptık ondan bahsetmek istiyorum. Daha önceki projede aküden gelen voltaj için D C bir sigorta kullanmamıştık. D C bir sigorta ve bir adet de kesme amaçlı şalter bırakacağım. Bu sistemde ayrıca bir de kaçak akım rölesi var. Kaçak akım rölesini nasıl bağlayacağız? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. üç adet kablo var. Nötr, faz ve toprak hattı. Klemens üzerindeki işaretlere dikkat ederek toprağı toprak hattına vidalıyoruz. Nötr zaten ne ile belirtiliyor. Kahverengi kablomuzu faz klemensine vidalıyoruz. Mavi kablomuzu da nötr klemensine vidalıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet kalın bir kablo kullandım. üç boyutlu yazıcıdan bir de parça bastım. Kablolarımızı bu klemens üzerine klipsle bağlayacağız. İnverterimizin çıkış konnektöründen aldığımız kabloları öncelikle kaçak akım rölesinin girişine verdik. Nötrü de burada ayrıca bir sigorta kullandım. on altı amperlik sigorta üzerinden tesisata bağlayacağımız fişe bağlantısını yaptık.
Toprak hattı zaten direkt bağlandı gördüğünüz gibi. Burada üç adet kablo var. Faz, nötr ve toprak olarak. Giriş voltajını da cihazla birlikte gelen bu kabloyla vereceğiz. Buradan bağlantısını yapacağız. D C sigorta yuvamıza otuz amperlik bıçak sigortalar kullanacağız. otuz amperlik sigortamızı sigorta yuvasına takıyoruz ve akümüzün artısını bu sigorta üzerinden buradaki şartele göndereceğiz. Şarteli kesim amaçlı kullanacağız. Yani aküyü kapatmak istediğimiz zaman bu şartel üzerinden açıp kapatabileceğiz. Aküde herhangi bir sıkıntı olduğu zaman da buradaki otuz amperlik sigortamız atarak inverterimizi koruma altına almış olacak bu durumda. Bu bağlantı noktalarının iyice sıkı olması gerekiyor. Kesinlikle gevşek kaldığı zaman ark yapacaktır. Bu da cihazın arızalanmasına sebebiyet verecektir. Burada üç boyutlu yazıcıdan bastım. Bu şekilde bir de kapağı var. Sigorta attığı zaman buradan çıkarırız, değiştiririz. Güneş panelleri için üretilmiş özel kablolar kullandım. Şartelden gelip aküye giden kablomuzu yerine sıkı bir şekilde yerleştirdik. Bu durumda akümüzden gelen voltajımız şartel üzerinden, sigorta üzerinden inverterimize taşınmış olacak. Akümüzün eksi kablosu. Bunun da olması gereken yere iyice sıkı bir şekilde vidalıyoruz.
Ve montajımızı bitirdik. Kitapçıkta bu cihazla ilgili bütün detaylı açıklamalar mevcut. Bizim sistemin üretmiş olduğu voltaj on iki volttan aldığı elektriği iki yüz yirmi volta çıkarıyor. Hatta şu anda iki yüz yirmi sekiz falan oldu. iki yüz otuz oluyor zaman zaman. Güneş kaybolmak üzere, saat on dokuz. Evet, on dokuz otuz, hemen hemen güneş yok gibi diyebilirim. Biraz sonra güneş paneli tamamen devreden çıkacak ve bir de limitleyici takmamız gerekecek. Onu ilerleyen bir dönemde limitleyici bu cihaza nasıl takılır, ne işe yarar, o konuyla ilgili bir video çekeceğim. Bu anlattığım senaryo bizim şu anda kullandığımız mevcut elektrik saati için geçerli. Çift yönlü saat alıp taktığınız zaman, bir de sizin elektrik sağlayıcı firmayla anlaşma imzaladığınız zaman limitleyiciye falan hiç gerek kalmıyor. Ürettiğiniz elektriği elektrik kurumuyla bir sözleşme imzalayarak dışarıya satabiliyorsunuz. Başka bir videoda bu cihazın parametre ayarlarıyla ilgili de bir video gelebilir arkadaşlar. Bu aküyü deneme amaçlı kullanıyorum şu anda. Biraz sonra diğer akü, yani on iki volt iki yüz amperlik aküye sistem takacağım. Bu aküyü de bizim ön balkonda başka bir sistem kurmayı düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde bu panelleri çoğaltmayı düşünüyorum. Yani iki adet daha panel alıp bir kavanın üzerine güneş sistemini çıkarmayı düşünüyorum. Çünkü bir kavalık bir inverterimiz var. Bu sisteme on iki volt iki yüz amperlik bir akü daha eklediğimiz zaman akü kapasitemizi iki katına çıkarmış olacağız. Bir kavalık güneş paneli, bir kavalık inverter, dört yüz amperlik akü sistemi kurduğumuz zaman bu durumda evin yüzde kırk elektriğini bu sistemle amorti edebileceğiz. Tabii ki anlattığım bu senaryo tamamen güneşli ortamlar, yani yaz ayları için geçerli. Güneş olduğu sürece bu anlattığım senaryolar geçerli. Ve bu ürünlerin linklerini videonun açıklama kısmına bırakacağım. O linklerden girerek bu veya buna benzer çok sayıda inverterler, güneş sistemleri, aküler, piller vesaire var. Onları inceleyerek ihtiyacınıza göre satın alabilirsiniz. Sağlıklı, bol güneşli, bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.